Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yine Telnet ve Netcat aracılığıyla e, site üzerinde bulunan e, dosyaları nasıl e, silebiliriz, buna değineceğiz arkadaşlar. Eğer hedef üzerinde e, delete metodu, e, H T T P delete metoduna izin verilmişse arkadaşlar, kullanımına izin verilmişse biz bu e, metot yapısı ile hedef üzerinde işlemlerimizi e, gerçekleştirebiliriz. Bunun için yine Netcat aracılığıyla yüz doksan iki yüz altmış sekiz sekize yüz yirmi dokuz numaralı I P'ye seksen portundan bağlanıyoruz. Bizden şu an bir komut bekliyor arkadaşlar. Biz e, delete metodunu kullanacağız. Büyük harflerle yazıyoruz. Daha sonradan silmek istediğimiz dosya ismini şurada mesela test P H P dev e, D A V klasörü içerisindeki test P H P dosyasını silmek istersek yolunu belirliyoruz arkadaşlar. D A V test P H P. Daha sonradan e, hangi protokol yapısını kullanacağız? H T T P bir nokta bir versiyonu kullandık. Tekrar bizden host bekliyor arkadaşlar. yüz yirmi dokuz. Bu şekilde gerçekleştirdiğimiz zaman arkadaşlar şu an no content dedi, ancak sayfamızı yenileyelim. Görüldüğü gibi test dosyasını sildi. Yine bu işlemi e, bir de e, Telnet ile yapalım arkadaşlar. Telnet ile yine aynı aynı şekilde e, I P adresine bağlanıyoruz seksen portundan. Tekrar bizden komut bekliyor arkadaşlar. Yine e, delete metoduyla silmek istediğimiz dosya yolunu belirtiyoruz. Ee, mesela test tel dosyasını silelim. P H P. H T T P protokol yapısı bir nokta bir versiyonu. Bizden host bekliyor arkadaşlar. yüz doksan iki yüz altmış sekiz sekiz yüz yirmi dokuz. Enter'ladığımız zaman yine e, bulunamadı tarzında bir cevap dönüyor. Sayfamızı yenileyelim. Burada hatalı ne var arkadaşlar? Bir bakalım. Test tel P H P dedik. Bir daha deneyelim aynı işlemi. yüz yirmi dokuz delete dedik. D A V klasörün içerisinde test nokta tel nokta P H P test tel P H P dosyası mevcut şu an. Evet. Daha sonradan H T T P protokolünü kullanıyoruz. Versiyon bilgisi olarak H T T P'nin bir nokta bir versiyonunu kullanıyoruz. E, host olarak yüz doksan iki yüz altmış sekiz sekiz yüz yirmi dokuz numaralı I P kullanıyoruz. Enter'layalım. Evet, şu an gene no content dedi. Sayfamızı yenileyelim. Görüldüğü gibi sildi arkadaşlar. Bu şekilde Netcat ve Telnet aracılığıyla delete metodu açık olan sunucu üzerinden dosya silme işlemini göstermiş olduk.